Evet gençler merhaba. Granit A Y T denemesine biyoloji sorularıyla başlıyoruz. yirmi sekizinci soruda bir tavşan popülasyonunda S tipi büyüme grafiği verilmiştir. Bu popülasyonla ilgili ifadelerden hangisi doğrudur denilmiş. Şimdi grafiğe bakıyoruz. S tipi grafik dört evreden oluşuyor. Birinci evremiz K evresi, bizim için kuruluş evresi olacak. Burada eş bulma, yuva yapma olayları gözlenecek ve burada artış hızı minimum düzeyde olacak. İkinci evremiz L evresi, geometrik artış evresi. Artı yuvamız var, eşimiz var. Burada sayımızı arttıracağız ve üreme hızının en fazla olduğu evre diyebiliriz. Üçüncü evremiz M evresi, negatif artış evresi diyoruz bu evreye. Burada çevre direnci arttığı için büyüme yavaştan azalacak ama yine de artış söz konusudur ve son evremiz N evresi, denge evresi. Artık popülasyonumuz taşıma kapasitesine yaklaşmıştır. Burada artık dengedeyiz. Artış hızımız sabit şekilde devam ediyor. Buna göre hangileri doğrudur yorumunu yapıyoruz. K evresi popülasyon kuruluş evresi olup bu evrede popülasyon ortama uyum sağlar. Evet doğru. Yuva yapma, eş bulma olayları gözlenecek. L evresinde birey sayısı geometrik dizi şeklinde artar. Evet doğru. Geometrik artış evresi zaten bizim için. M evresinde popülasyon büyüme hızındaki yavaşlamadan dolayı negatif artış evresi denir. Evet, çevre direnci artıyor. Çevre direncinin artmasından dolayı hızda biraz yavaşlama oluyor. Bu yüzden negatif artış evresi deniliyor. N evresinde taşıma kapasitesine ulaşan popülasyon artık denge evresine girmiştir. Evet, taşıma kapasitesine ulaştığı için sabit bir hızla büyümeye devam ediyor ve denge evresi diyoruz. Cevabımız E seçeneği. Geldik yirmi dokuzuncu soruya. Sağlıklı yetişkin bir insanda böbreklerde birim zamanda meydana gelen idrar miktarının artması durumlarından hangilerine neden olur? Yani idrar miktarı artacak. Hemen yorum yapıyoruz. Birinci öncülümüzde hipofiz bezinden salgılanan A D H miktarının artması. Şimdi A D H miktarı artarsa böbreklerden suyun geri emilimi artacak. Suyun geri emiliminin artması idrar miktarının azalmasına neden olacak. Bu yüzden birinci öncül bizim için yanlış. İkinci öncül içilen su miktarının artması. Evet, ne kadar fazla su içilirse kişi o kadar idrara çıkacak. Çünkü süzülme hızı artacak. Kan basıncının artmasından dolayı idrar miktarı da artacak. Belirli bir süre soğuk ortamda kalınması. Soğuk ortamda kalınınca kılcal damarlarda büzüşme olayı gerçekleşiyor. Bu büzülmeden dolayı süzülme hızı da artacaktır ve idrar miktarının artmasını sağlayacaktır. Bizim için cevap D seçeneği.
Otuzuncu soru, tükürük sıvısında bulunan amilaz, nişasta ve glikojenin hidrolizini başlatır. Tükürükteki amilaz nişastayı tamamen sindiremez, nişastayı polisakkaritlere ve maltoz moleküllerine dönüştürür. Lokma yutulduğunda midenin asitik ortamı nedeniyle amilaz inaktif hale gelir. Karbonhidratların sindirimi ince bağırsakta devam eder. Küçük polisakkaritler ince bağırsakta pankreastan salgılanan amilaz enzimiyle disakkaritlerine kadar parçalanır. Disakkaritler de ince bağırsak epitel dokusundan salgılanan disakkaridazlar maltaz, laktaz, sükraz sayesinde monosakkaritlerine kadar parçalanır. Şimdi parçada bize şunu söylemiş. Tükürük içinde bulunan amilaz, nişasta ve glikojen hidrolizini başlatıyor. Bunu disakkaritlerine kadar dönüştürebiliyor. Mideye gönderdiğinde midedeki asitik ortamdan dolayı amilaz inaktif hale geliyor ve midede hiçbir şekilde karbonhidratların sindirimi görülmüyor. Olur da ince bağırsağa yine nişasta molekülleri gelirse bu nişasta molekülleri pankreastan salgılanan amilaz enzimi yardımıyla disakkaritlerine kadar parçalanıyor. Disakkaritler ise ince bağırsaktan salgılanan disakkaridazlar yardımıyla monomerlerine kadar parçalanıyor. Yukarıda verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır denmiş. Karbonhidratların yıkımı ya da karbonhidratların kimyasal sindirimi ağızda başlarmış. Evet, doğru, ağızda başlıyordu. İkinci öncüle bakıyoruz. Karbonhidratlar ince bağırsakta ancak disakkaritlerine kadar parçalanır. Son cümlemizde monosakkaritlerine kadar parçalanır demiş. Bu yüzden bu öncülümüz yanlış. Pankreastan salgılanan enzimler sayesinde karbonhidratlar kana geçebilecek hale gelir. Pankreastan amilaz enzimi salgılanıyordu. Amilaz enzimi sadece maltozuna kadar parçalıyordu. Monomer hale getiremiyordu. Bu yüzden bu öncül de bizim için yanlış olacak. Dördüncü öncüle bakıyoruz. Midede karbonhidrat sindirimi ya da sindiren enzim salgılanmaz. Evet, doğru. Karbonhidratlar midede hiçbir değişikliğe uğramaz. Yanlış olanları istediği için C seçeneği bizim için yanlıştır. otuz birinci soru. Bir yaprağın bulunduğu ortamda ışık şiddeti fotosentez için en uygun durumdadır. Bu durumdaki yaprakta numaralı olarak gösterilen madde alışverişi olaylarından hangileri gerçekleşir? Hatırlayalım. Fotosentez denklemine altı karbondioksit artı on iki su tepkimeye giriyor. Işık ve klorofil yardımıyla besin üretiliyordu. Oksijen gazı üretiliyordu. Bir de yanında yine su üretiliyordu. Fotosentezde hem su kullanılıyordu hem de üretiliyordu ama denkleştirilmiş tepkimeyi gösterirsek bazen çıkıştaki suyu göstermiyoruz. Ama şunu unutmayalım, fotosentezde hem su tüketilir hem su üretilir. Buna göre bakıyoruz. Birinci öncülde diyor ki oksijen dışarıya verilir. Evet, fotosentezde bu olay gerçekleşir. Karbondioksit tüketimi gerçekleşir. Evet, karbondioksit tükettik burada.
Ve bakıyoruz, karbondioksit çıkışı demiş. Fotosentezde karbondioksit çıkışı yoktu, bunu alamıyoruz. Oksijen girişi demiş. Fotosentez için oksijen girişinden bahsetmiyoruz. Yine alamadık. Bakıyoruz beşinci öncüle su çıkışı diyor. Evet, tepkimenin sonunda bir miktar su açığa çıkıyordu. Bunu da alabiliyoruz. Bizim için bir, üç ve beş doğru seçenek. otuz ikinci soru. Açlık durumunda kan şekerinin artmasını pankreastan salgılanan glukagon hormonu sağlar demiş. Glukagon hormonu açlık durumunda glikojen depolarını yıkarak kan şekerinin artmasını sağlıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Birinci öncül, kanda glukagon hormonu az olduğu halde kan şekerinin artması yemek yedikten sonra gerçekleşebilir. Şimdi kan şekerimiz glukagon hormonu olmadan artıyorsa büyük ihtimal kişi besin almıştır. Tok haldedir. Bu yüzden yemek yedikten sonra artmayı kabul ederiz. Birinci öncül bizim için doğru. İkinci öncül, tok insanda kanda glukagon hormonu seviyesi düşüktür. Tok bir insanda zaten kan şekeri yüksek olacaktır. Glukagon hormonunun görevi de kan şekerini yükseltmekti. Kan şekerimiz yüksek olduğuna göre glukagon hormonuna ihtiyacımız yok. Evet, bu öncül de bizim için doğru olacak. Üçüncü öncüle bakıyoruz. Aç insanda kandaki insülin hormon seviyesi yüksektir. Açlık durumunda kan şekeri düşüktür. İnsülin hormonunun görevi neydi? Yüksek kan şekerini düşürmekti. E, aç insanın kan şekeri düşükse insülin hormonuna ihtiyaç yoktur. Seviyesinin minimum olması lazım. Bu yüzden bu öncül bizim için yanlış. Cevabımız D seçeneği. otuz üçüncü soru. Genlerin ya da D N A parçalarının klonlanabilmesi için kullanılan bakterilere ait D N A parçaları aşağıdakilerden hangisidir? Biz bu olayı rekombinant D N A teknolojisinde kullanıyoruz. İstediğimiz bir geni bakteriden izole edilen plazmit D N A'ya aktarıyoruz ve bu D N A'nın bakteri ortamında çoğalmasını sağlıyoruz ve bakteriden alınan parça bizim için plazmit D N A. Bu yüzden cevabımız B seçeneği olacaktır. otuz dördüncü soru. Orta kulağın yutağa açılan bölümünde sürekli kapalı bulunan bir kapak bulunur. Yükseklik değişimleri kulakta basınç değişikliklerine yol açar. Esneme ve yutkunma gibi olaylarda bu kapak açılır. Atmosfer basıncıyla orta kulaktaki hava basıncı dengelenir ve kulak zarının yırtılması önlenir. Şimdi kulak zarımızın etrafında basınç oluşuyor. Bazen bu basıncın önlenmesi lazım. Çünkü basınç arttıkça kulak zarının zedelenmesi karşımıza çıkacak bir durum. Ve bunu sağlayan durum orta kulaktan açılan yutağa açılan östaki borusudur. Östaki borusu sayesinde zarın iç ve dışındaki basınç dengelenir ve bu şekilde zarın yırtıla, yırtılması önlenir. Cevabımız E seçeneği.
otuz beşinci soru, İnsan iskeletinde uzun kemiklerle ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangileri doğrudur? Uzun kemiklerin yapılarını hatırlayalım. Eni boyundan uzun kemikler, kol bacaklarımızda, parmaklarımızda bulunan kemikler ve bu kemiklerde neler vardı? Sıkı kemik doku, süngerimsi kemik doku, kırmızı kemik iliği, sarı kemik iliği, periost sarı, bir de epifiz plağı bulunurdu. Hemen yorum yapıyoruz. Birinci öncül yapısında hem kırmızı hem de sarı kemik iliği bulunur. Doğru. İkinci öncül kan dokuda bulunan bazı hücrelerin üretilmesini sağlar. Evet, kırmızı kemik iliğinin görevi zaten kan hücrelerinin üretilmesiydi. Bu öncül de bizim için doğru. Boyuna büyümesi uç kısmında bulunan kıkırdak doku ile sağlanır. Epifiz plağı bulunurdu ve epifiz plağı boyuna büyümeyi sağlardı. Burada üç öncül de bizim için doğru olacaktır. otuz altıncı soru, biyoteknolojinin temel amacı aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Şimdi biyoteknoloji genetik mühendisliğinin kullanıldığı bir alandır. Burada yapılan çalışma aslında istenilen amaca yönelik ürün elde edilmesini sağlamak. Özellikle şöyle sorular geliyor. İnsülin üreten gende bir sıkıntı yaşıyoruz. Bu insülin geni izole ediliyor. Bakteriden plazmit D N A alınıyor. Bunlar birleştiriliyor ve bunların çoğaltılması sağlanıyor. Yani bir canlıdaki bir gen başka bir canlı içerisinde çoğaltılması sağlanıyor ya da kullanılıyor. Bu şekilde bileceğiz ve buradan baktığımızda bizim için uygun seçenek hangisi bir bakalım. İnsanlara zarar veren mikroorganizmaların doğadan temizlenmesi, bu bizim için doğru olmayacak. Temel amaç diyemeyiz. Bir canlıdaki genetik bilginin başka bir canlıya aktarılması, evet biyoteknolojinin amacıdır bu. İstenilen bir genetik ürünün başka bir canlı içerisinde üretilmesi doğru cevap. Canlıların kromozom sayısının arttırılması biyoteknolojinin görevi bu değildir. D seçeneğinde doğadaki canlı tür sayısının artırılması, böyle bir yine amacı yoktur. Türlerin benzer özelliklerinin tespit edilmesi yine biyoteknolojinin amacı değildir. Cevabımız B seçeneği. otuz yedinci soru, B lenfositlerin bazıları kanda hafıza hücrelerine dönüşür. Vücut aynı hastalık etkeniyle tekrar karşılaşırsa hafıza hücreleri hızlı ve daha güçlü bir bağışıklık tepkimesi oluşturur. Buna ikinci yanıt denir. Evet, lenfosit hücrelerinin görevi hafıza veya bellek hücrelerine dönüşmek. Bunun temel amacı da şöyle. Bir antijenle ilk defa karşılaşıldığında bu antijeni hafızasına atıyor. Ve olur da tekrar aynı antijenle karşılaşırsa nasıl tepki vermesi gerektiğini bildiği için hızlı ve daha güçlü bir şekilde antikor seviyesini arttırıyor. İkinci karşılaşmada ikinci yanıt veriliyor. İkinci yanıt ile ilgili durumlarından hangileri doğru veya ikinci yanıt hangilerini sağlar diyoruz. Bakalım, bazı bulaşıcı hastalıkların bir kez geçirdikten sonra bireyin tekrar hasta olmaması. Evet, bir defa geçirince biz o antijeni tanıyoruz. Ona karşı bir bağışıklık kuruyoruz. İkinci defa geldiğinde tanıdığımız için ikinci yanıtı verip hasta olmadan her şekilde kurtuluyoruz. Bizim için doğru bir öncül. Hastalık yapan mikroorganizmaların genetik yapılarının değişmesi. Böyle bir özellik yok bizim için. Biz sadece tanıdık genetik yapısını artık biliyoruz. Nasıl tepki vermemiz gerektiğini biliyoruz. Değiştirme gibi bir şey söz konusu değildir. Üçüncü öncül pasif bağışıklığın ortaya çıkması. Lenfositler devreye girmişse kişide aktif bağışıklık vardır. Kişi kendisi savaş veriyor. Bu yüzden pasif bağışıklık diyemeyiz. Bu öncül de bizim için yanlış. Cevabımız A seçeneği. otuz sekizinci soru. Otçul memelilerin sindirim sisteminde yaşayan selüloz sindiren bakteriler selülozun sindirimiyle açığa çıkan glikozun bir kısmını kendisi kullanır. Diğer kısmını da birlikte yaşadığı otçul memelinin kullanırmış. Otçul memeli de bu canlıya besin ve barınma ortamı sağlar. Şimdi burada iki canlı birlikte yaşıyor. İkisi de birbirine fayda sağlıyorsa biz bu ilişkiye mutualist ilişki adını veriyorduk. İki taraf da birbirine fayda sağlıyordu. Bu olay için ifadelerinden hangileri doğrudur? Hemen bakıyoruz. Birinci öncül iki canlı arasında kommensalizm adı olarak ifade edilen ortak yaşam ilişkisi vardır diyor. Hayır, kommensalizm yok, mutualizm var. Bu yüzden birinci öncül yanlış. Canlılar birbirinin ihtiyacını karşılayarak yaşamaya devam eder. Evet, doğru. İkisi de birbirinin ihtiyacını karşılıyor. Otçul memeli glikoz ihtiyacını karşılarken bakteri de burada barınma ve besin ihtiyacını karşılıyor. Bu ilişkiden her iki canlı da yarar sağlar. Evet, mutualist ilişkinin amacı zaten iki canlı da yarar sağlaması. İkinci ve üçüncü öncülümüz doğru. Cevap D seçeneği. otuz dokuzuncu soru. Yeşil bir bitki karbondioksit çözeltisi bulunan bir deney kabına konuluyor. Bu deney kabı kullanılarak aşağıdaki düzenek hazırlanıyor. Burada bir karbondioksit tutucumuz var. Burada da bir tane var ve içeride bir yeşil bitki var. Işık gönderiliyor ve bu deney ortamındaki bitkinin ölmesi aşağıdakilerden hangisiyle açıklanır? Demek ki bu deney düzeneğinde bitki yeterli bir maddeyi alamıyor. Bu yüzden ölme durumunda maruz kalıyor. Bakıyoruz A şıkkında bitkiye yeterli ışığın ulaşmaması. Evet, ışık gönderiliyor. Yeterli miktarda ışık var. Bu yüzden A şıkkını alamıyoruz. B şıkkında ortamdaki su miktarının fotosentez için yeterli olmaması. Şimdi su hakkında hiçbir yorum yapılmamış ve su hakkında biz de çok fazla bir şey söyleyemeyeceğiz. B şıkkında alamıyoruz. Bizim için bitki kesinlikle su yüzünden ölmüştür diyemiyoruz. C şıkkında bitkinin saksısında yeterli mineralin bulunmaması. Şimdi yine mineral üzerinden yorum yapamıyoruz. Çünkü burada mineral ne kadar var ya da mineral başka alan bir canlıdan bahsedilmemiş. D seçeneği ortam sıcaklığının fotosentez için uygun olmaması. Sıcaklık hakkında hiçbir yorum yapamıyoruz. Çünkü sıcaklık değerleri bize verilmemiş.
E seçeneğine bakıyoruz. Bitkinin fotosentez için yeterli karbondioksiti alamaması. Evet, burada şimdi bitkiye gerekli karbondioksiti çözeltiler tutacağı için bitki ihtiyaç duyduğu karbondioksiti alamayacak. Bu yüzden fotosentez yapamayacak. Fotosentez yapamadığı için besin üretemeyecek ve yaşamı sonlanacak. Bizim için en uygun seçenek E seçeneği. kırkıncı soru, erkek üreme sistemine ait yapılar aşağıda gösterilmiştir. Şimdi X, Y, Z diye gösterilen yapılardan X vas deferans yapısı hemen yazalım. Üretilen spermlerin üretraya taşınmasını sağlayacak. Y epididymis yapısı, epididymis'te spermatitler, olgunlaşan spermatitler hareket yeteneğini kazanacaktı. Z'de gösterilen yapı bizim için testis olacaktır. X, Y ve Z yapılarıyla ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi bakıyoruz birinci öncüle X spermlerin epididimisten üretraya doğru taşınmasını sağlar. X vas deferanstı. Evet, görevi olgunlaşan spermlerin üretraya taşınmasını sağlamak. ikiye bakıyoruz. Y'de sperm hücreleri olgunlaşır, hareket ve döllenme yeteneği kazanır. Evet, spermlerin olgunlaştığı, hareket yeteneği kazandığı yer epididymis kanalıydı. Bizim için doğru. Üçüncü öncül sperm hücreleri Z'nin yapısındaki seminifer tüpçüklerde üretilir. Evet, seminifer tüpçüklerinde spermler üretilir. Bu da bizim için doğru. Seminifer tüpçükleri testislerin içinde bulunur. Dördüncü öncüle bakıyoruz. Testosteron hormonu salgılayan Leydig hücreleri X'te yer alır. Şimdi Leydig hücreleri yine testis içinde bulunan bir yapıydı. Testiste aramamız lazım. Testis Z, seç-, Z yapısı ama bize X yapısı dediği için bu öncülümüz yanlış olacak. bir, iki ve üçüncü öncülümüz doğru olacak.